Yaşamını idame ettirebilsin. Aç ölmek diye bir şey var bu ülkede. Yesin içsin yani, aç ölmesin. Hoş geldiniz kanalıma. Erkekler neden sevdikleriyle evlenmiyor? Sevgiyle yapılan evlilikler sanırım korkutucu geliyor erkeklere. Sevdiği biriyle evlendiği zaman karşılaşacağı, yüzleşeceği başka sorunlar çıkacağını düşünüyor. Kendini garantiye almak istiyor. Rahatlık. Eve geldiğimde bir kadın olsun, kapıyı açan bir kadın olsun, para versin, hem evlensin, hem yesin, içsin, rahat olsun. Sevginin arkasından mı koşacak, sevdiği kadının peşinden mi koşacak, onun için aksiyon mu yapacak? Bunlarla uğraşmak istemiyor, heyecan yapmak istemiyor. Sıkıya gelemiyor, korkuya gelemiyor. Günümüzdeki evlilikler anlaşmalı mı yapılıyor? Ünlü bir derginin yaptığı araştırmaya göre 10.000 erkek üzerinde 4 erkekte ikisi sevmediği, aşık olmadığı, herhangi bir şekilde cinsel çekim duymadığı bir kadınla evleniyormuş. Demek ki evliliklerin yarısı anlaşmalı evlilikler oluyor. Hiç sevmediği, herhangi bir şekilde cinsel çekim duymadığı bir kadınla evleniyor. Evliliklerin çoğu mal başkasına gitmesin diye, akraba evliliği olarak durumu kurtarmak. Sistemin borçlandırmasıyla beraber yoğun bir ekonomik krize giren erkekler durumu iyi olan kadınlarla anlaşmalı evleniyorlar. Tabii bu anlaşmalı evliliklerde bir bedel ödemek zorundasın. Kadın borçlarını ödüyor. Adam da ona çocuk yapmaya söz veriyor. Belirli bir dönemden sonra çocuk sahibi olmak isteyen evlilik yaşı geçmiş bir kadın, kadının durumu iyiyse, babadan kalan malları varsa, daha önceki kocadan da bir miktar mal sahibi olduysa, para sahibi olduysa erkeğin borçlarını kapama karşılığında çocuk yapma olayına giriyor. Son zamanlarda özellikle çevremde gördüğüm evliliklerin çoğu sadece ticari bir kuruma dönüşmüş durumda. Erkeğin çoğunlukla sığıntı olarak evde bulunması, görünürde sadece olduğu, eve parayı getiren kadının olduğunu gördüğüm çevremde bir sürü evlilikler var. Akraba evlilikleri var. Severek evlenmiş olanı pek nadir, uzun yıllar birliktelikleri var. İşte liseden beri tanışıyorlar. Kadın da ay nereye varacak bunun sonu diyor. Genelde kadınlar evlilik konusunda baskı yaptığı için ister istemez evlilik gerçekleşiyor. Burada benim bahsettiğim görücü usulüyle evlenmek değil. Anlaşmalı evlilikler dediğim. O da bir anlaşmalı evliliktir. Aileler aracılığıyla oluşan evlilik. Kişiler birbirlerini tercih etmekten ziyade aile tercihiyle ön plana çıkan evlilikler. Çok iyi eğitim almış, gayet modern görünen erkekler bile anlaşmalı evlilik tercih ediyor. Evlilik artık ticari bir kurum. Bize böyle anlatılıyor. Filmlerde böyle dayatılıyor. Evlenmekten korkuyor. Yolunu bulursa, kendi menfaatine de uygunsa evlilikten korkuyormuş gibi gösteren erkeklerin çoğu koşa koşa evleniyor. Bunlar en modern, en düzgün, eğitimli olanları bir de. Biz şöyle düşünüyoruz. Diyoruz ki aşk olursa evlilik olur. Hayır, erkekler daha çok rahatlığını düşünüyor. Bu tarz sevgi olmadan evlenmem diyen erkek de biliyoruz tabii ki. Çok az. Erkeklerin çok fazla sevgi ve duyguyu ön planda tutmadığını defalarca videolarımda anlatmıştım. Burada daha çok rahatlığını ön plana alıyor.
Çevremde böyle bir evlilik ve buna benzer bir sürü evlilik görüyorum. Erkek önce rahatlığını düşünüyor. Sevgiyi veya cinsel çekimi bir kenara atıyor. Maddi olarak kendisini çok rahatlatacak bir ilişkiyi tercih ediyor. Artık günümüzde böyle. Eve geldiği zaman bir rahatlık olsun. Hiç önemli değil. Sevdiğin kadın olması çok önemli değil. Anlaşmalı evlilikler evet çoğunlukta. Çünkü günümüz ekonomik şartları zorlaştı. Zorlaştığı için artık insanlar tek başına mücadele edemiyor. Bir maaş yetmiyor. İkinci maaş da önemli değil. Biraz variyet istiyorlar. Yani ikinci maaş da kurtarmıyor çünkü. Eskiden hani filmlerde vardı ya, böyle gururlu bir genç vardı. Böyle parayı fırlatıyordu. İç güveysi girmiyordu. Şimdi adam çok rahat iç güveysi ama kadına geliyor. Kadının annesi babası ölmüş. Bir variyeti var ya da ikinci kocası, birinci kocadan para kalmış. Bu şekilde iyi bir yaşam sürmek için bu evliliği yapıyor. İç güveysi giriyor. Bir yerde biraz maaşı falan var ama kurtarmıyor. Kadının evi barkı var. Kiradan kurtuluyor. Artık böyle. Önce rahatlığına bakıyor. Eve geldiği zaman yemeği pişmiş olsun. Evde bekleyen birinin olması, maddi olarak rahat, sığıntı gibi yaşasın önemli değil. Artık günümüzde bu tarz bir gurur vesaire gibi bir düşünceye girmiyor erkekler. Yaşamını idame ettirebilsin, yesin içsin yani aç ölmesin. Aç ölmek diye bir şey var bu ülkede. Bir rahatlık istiyor evlilikte ilk. Bu yüzden yapıyorlar anlaşmalı evliliği. Geçenlerde bununla ilgili bir video yapmıştım. 6 yıl, 7 yıl birlikteliği olan kadınla bırakıp başka biriyle evlenmişti adam. Aşkta biraz dengesi bozuk insanlar birbirini çekerken evlilikte aksiyona girmiyor, girmek istemiyor. Sevgi, aşk veya yukarıda bir heyecan aramıyor erkek. Artık çok heyecanlı ilişkiye girmektense böyle evlilik sükunetli bir şey istiyor. Ama öyle değil tabii ki. Hani bu böyle olur diye düşünüyor ama işin boyutu öyle değil. Çünkü evlilik iki kişiyle yapılan bir şey. İnsanların istekleri ve duyguları günden güne değişebiliyor çünkü. Aynı zamanda durulma isteğinin de verdiği bir şey. Ve durulmak istiyor. Koşuşturmalardan sonra anlaşmalı evliliklerin en büyük sebeplerinden bir tanesi durulma isteği, rahatlık. İnsan ömrünü geri kalanını tamamlayabileceği biri, sevebileceği cinsel çekim, tensel kimyanın önemi çoktur diyebiliriz ama maalesef anlaşmalı evliliklerde bunların hiçbirine önem verilmiyor. O kişiyle yatağa gireceksin. Arada bir cinsel çekim olması lazım. Hiç önemi yok. Hazır her an elinin altında olabilecek, beraber olabilecek, yatabileceği bir kadın arıyor. Her an yatabileceğim bir kadın olsun. Ama işin rengi öyle olmuyor çünkü. Başlangıç böyleymiş gibi gidiyor. Daha sonrasında bir sürü talihsizlikler yaşayarak, özellikle başım çok ağrıyor türü birine denk gelirse bu işin işte öyle elimin altında her an birlikte olacağım bir kadın olsun olayı gerçekleşmiyor. Baş ağrısı da bu yüzden icat edilmiş. Bu tür insanlar böyle gençliğinde çapkınlıklar yapıyorlar ya.
Bu çapkınlıklardan sonra artık durulma isteği geliyor adamlara. Korkuyor. Yalnız ölmekten korkuyor. Kimsenin yanında olmamasından korkuyor. Deli istiyor, bana bakacak birileri olsun. Bu yüzden ne yapıyor? Evleniyor. Anlaşmalı evlilik yapıyor. Sevmediği biriyle evleniyor. Bir süre sonra aileler baskı yapıyor. İşte artık sen de evlen, torun torba sahibi olalım. Yakın zamanlarda biriyle karşılaşmıştım, bir hanımla. Hanımın daha önce bir sevgilisi vardı. Sevgilisi evlenmeyi kabul etmeyince kendisinden yaşça büyük bir adamla evlenip çoluk çocuk sahibi olmak istediğini söylemişti. Evlenmediği için sevgilisi kendisinden yaşça büyük bir adamla evlenmişti. Ben sebebini sorduğumda mantık evliliği canım. Artık yaşım geçiyor, çocuk sahibi olmam lazım. Bu yani özeti bu. Birçok da erkek görüyorum mesela. Sığıntı dedim ya. Kadın aslında evin erkeği, para kazanan. Roller çalınmış, tamamen çalınmış. Evde bir erkek görünsün, rahatsız eden olmasın. Dul kadın damgası yemektense evli olmak sosyal statü sağlıyor. Bu yüzden de çoğu evleniyor. Maalesef acı ama gerçek bunlar. İki taraf yeri geliyor birbirinden para saklıyor. Adamların ayrı hesabı oluyor. Bu da bir aldatma şekli aslında. Forbes dergisi bir araştırma yapmış. Her iki kişiden biri finansal olarak yalan söylüyormuş, para biriktiriyormuş, ayrı hesapları var, gizli hesapları var. Bir aldatma aslında. Parasını saklıyor. Gizli bir hesabı var, ayrı bir kredi kartı var. Ekstreleri iş yerine geliyor, eve gelmiyor. Haberi yok. Beraber yaşadığı kişinin hiçbir şekilde bu durumdan haberi yok. Bu şekilde süren evlilikler, ilişkiler var. Aslında ilişkilerin çoğu aldatmaya giriyor. Planlarla giriyor evliliğe. Yani şimdi düşünsene, biri diyor ki ya ben seninle evleneceğim ama sen bana çocuk yapacaksın, ben sana para vereceğim. Hayatta her şeyin bedeli var. Ne istiyorsanız onun karşılığını vermek zorundasınız. İnsanlar çok şey istiyor ama bedelsiz olmuyor. Sevgiden vazgeçeceksin. Hepsi bir arada olmaz çünkü. Hem seveceksin hem çocuk yapacaksın. Efendim, hem zengin olacak, hem güzel olacak, hem cinsel çekim duyacaksın. Hepsi bir arada olmuyor. Durumuna müsait kişiler arıyor. Yani maddi olarak rahatlatacak onu. Her an elinin altında olacak, seks yapacak, her dakika sevişebilecek. Bana çok eğlenceli geliyor böyle durumlar. Her an sevişebilmeliyim. <laughs> Elimin altında her an bir kadın olmalı. <laughs> Böyle bir şey yok. O yüzden de sürekli espri konusu olmuştur baş ağrısı çeken kadınlar. <laughs> Şikayetler evlilik sonrasında işte efendim çocukları olmuş, kendisine bakmamış, erkekle ilgilenmemiş. <laughs> Erkek de tabii ki bu arada yalnızlaşıyor. Ondan sonra aldatmalar başlıyor. Gizli gizli işler çevirmeler başlıyor. Evlilik ne için yapılır onu bilmek lazım önce. Kiminle yapacağını da bilmek lazım. Maddi yetersizliklerini gidip de bir evlilikle kapatamazsın. Bana sorulan sorunun umarım cevabını verebilmişimdir. Erkekler neden sevdikleriyle evlenmiyor?
Sevgi ile yapılan evlilikler sanırım korkutucu geliyor erkeklere. Mesele bu şekerim. Görüşmek üzere diyorum. Sevgilerimi sunuyorum size.